Aynı şehirde yaşadığımız canlıları hiç merak ettin mi? Kediler, köpekler, sinekler ve bazı kuşlar her zaman gördüğümüz şeyler. Ama bir de şehrin sessiz canlıları var. Bu bölümde İstanbul'un tilkilerini, Londra'nın baykuşlarını konuşacağız. Çayını kahveni aldıysan başlayalım. Kentleşmenin giderek artan etkisiyle birçok yaban hayvanı artık sadece kırsal ekosistemlerde değil, şehir merkezlerinde de yaşam alanı bulabilmekte. Bu olguya şehirleşmiş yaban hayatı adı veriyoruz ve ekoloji davranış bilimi ile şehir planlaması disiplinlerinin kesişiminde değerlendirilen bir olgu artık. Adaptasyonun davranışsal boyutuna baktığımızda kent ortamı doğal yaşam alanlarına göre yüksek oranda insan etkisi, ışık ve ses kirliliği, düzensiz besin kaynakları ve yoğun yapılaşma gibi çeşitli stres faktörleri içeriyor. Bu ortamda hayatta kalabilen türler genellikle yüksek bilişsel kapasiteye, esnek beslenme alışkanlıklarına ve risk algısını yönetebilecek davranışsal değişkenliğe sahipler. Mesela kargalar, güvercinler, tilkiler, bazen de domuzlar. Şehir ortamında insan etkileşimini avantaja çevirecek yiyecek bulma stratejilerini yeniden şekillendiriyorlar. Bir diğeri de zamanlama değişimi. Doğal olarak ortamda gündüz aktif olan bazı türler şehirde artık gece aktif hale geliyor. Bu değişim insan yoğunluğunun az olduğu zaman dilimlerini tercih etme davranışı aslında. Bir de doğada avlanan ya da bitki kökenli beslenen türler şehirde atıklarla beslenmeye başlıyor. Bu da hem besin çeşitliliği hem de sağlık açısından yeni riskler doğuruyor. Ağaç kovukları, kayalıklar ya da yeraltı tünelleri gibi doğal barınakların yerini apartman boşlukları, metruk yapılar, kanalizasyon sistemleri gibi yapay sığınaklar alıyor. Bir örnek vaka üzerinden ilerleyelim mesela. Birleşik Krallık'ta yapılan uzun süreli davranışsal gözlemler şehirde yaşayan kızıl tilkilerin kırsal bireylerden belirgin şekilde farklı özellikler sergilediğini göstermek. Şehirli tilkiler daha cesur, problem çözme becerileri daha gelişmiş ve insana daha fazla tolerans gösteren bireyler. Bu farkın şehir ortamında öğrenme yoluyla geliştiği ve sonraki nesillere aktarıldığı düşünülmekte. Bu durum kültürel aktarımın yaban hayvanları arasında da mümkün olabileceğini gösteriyor. Kentlerde yaşayan bazı baykuş türleri artan gürültü kirliliğine karşı ötüş frekanslarını ve zamanlamasını değiştiriyorlar. Araştırmalar bu bireylerin daha yüksek frekanslı ve kısa aralıklı ötüşler geliştirdiğini, böylece akustik iletişim koyabildiklerini ortaya koymuş. Aynı zamanda ışık kirliliği gece avlanan türlerin biyolojik ritmini etkilemekte, bu da beslenme ve üreme davranışlarında değişikliklere yol açıyor. Bazı kuş türlerinin özellikle Corvidae familyası üyelerinin trafik ışıklarını kullanarak yiyecek toplama davranışları geliştirdiğini de gözlemlemişler. Japonya, ABD ve bazı Avrupa şehirlerine yapılan bu çalışmalarda bu türlerin trafik düzenlerini öğrenerek otomobillerin fındık kabuklarını kırmasından faydalandığını gösteriyor. Bu davranışlar problem çözme, planlama ve çevresel ipuçlarına tepki verme gibi bilişsel becerilerin şehir ortamında avantaj sağladığını desteklemekte. Kentsel ortamlarda yaban hayatının varlılığı insan merkezli şehir anlayışının ötesine geçerek ekolojik çeşitliliği sürdürmenin yeni yollarını aramamız gerektiğini ortaya koyuyor. Şehirde yaşayan hayvanlar değişime uyum sağlarken aynı zamanda bizim doğaya olan uzaklığımızı da sessizce hatırlatıyor.
Şehir ortamında yaban hayvanlarının varlığı giderek daha görünür hale gelmek. Ancak bu birlikte yaşam uyum kadar çatışmaları da beraberinde getiriyor. Şimdi de insan ve vahşi hayvan etkileşiminin şehir ortamındaki potansiyel çatışma alanlarını bilimsel verilerle biraz inceleyelim. İnsan yaban hayatı çatışmaları hem ekolojik hem de sosyokültürel bağlamda değerlendirilen karmaşık süreçler. Şehirleşmenin doğrudan etkileri şu şekilde özetlenebilir. Birincisi habitat parçalanması. Kentleşme doğal yaşam alanlarını küçültüyor ve izole hale getiriyor. Bu da yaban hayvanlarını sınırlı alanlarda yaşamaya zorluyor. Bir diğeri de kaynak paylaşımı. Besin, su ve barınak gibi kaynaklar insan ve hayvanlar arasında rekabete neden olabiliyor. Tabii davranışsal uyumsuzluk da var. Hayvanların alışkanlıkları şehirde insan davranışlarıyla çakıştığında istenmeyen karşılaşmalar yaşanabiliyor. Örneğin gece aktif olan tilkilerin veya domuzların çöp konteynerlarında besin araması güvenlik riski algısıyla çatışma konusu olabiliyor. Bir de martılar ve gıda atıkları üzerine konuşalım. İstanbul gibi kıyı şehirlerinde martılar geleneksel olarak deniz canlılarıyla beslenirken kentleşmeyle birlikte çöplükler ve insan atıkları üzerine yoğunlaşıyorlar. Bu davranışın değişimi hem popülasyon artışına hem de insanlarla daha sık karşılaşmaya yol açıyor. İngiltere ve Fransa'da yapılan araştırmalar martıların okul bahçeleri ve alışveriş merkezleri gibi kalabalık alanlarda gıda fırsatlarını değerlendirdiğini ortaya koyuyor. Bu durum martıların saldırgan ya da istenmeyen olarak tanımlanmasına neden olurken çatışmanın temelinde atık yönetimi sorunu olduğu çok bariz belli. Bir de yaban domuzlarını konuşalım. Yaban domuzları yüksek adaptasyon kapasitesine sahip türler. Son yıllarda orman alanlarının yapılaşmaya açılması domuzların kent çevrelerine, bazı durumlarda şehir merkezlerine kadar ilerlemesine neden oluyor. İstanbul'da ve Avrupa'nın birçok kentinde yaban domuzlarının şehir içinde görülmesiyle ilgili vakalar artmış. Bu durum halk sağlığı endişesi, trafik kazaları ve mülkiyet zararları ile ilişkilendiriliyor. Ama ekolojik analizler bu türün şehir içindeki varlığının ekosistem dengesindeki değişimlere doğrudan bağlı olduğunu gösteriyor bizlere. Şehirdeki yaban hayvanları ile ilgili algı çoğunlukla medya aracılığıyla şekillendiriliyor. Haberlerde kullanılan başlıklar, mesela şehri istila eden yaban domuzları veya saldırgan martılar kamuoyunda bu türlerin tehdit olarak algılanmasına yol açabiliyor. Ancak birçok durumda hayvanlar doğrudan saldırgan değildir. Çoğu zaman insanlardan kaçınan, yalnızca kaynak arayışıyla hareket eden canlılar. Dolayısıyla algısal çatışma ile gerçek ekolojik riskler arasındaki farkın anlaşılması çözüm stratejilerinin başarısı için kritik bir öneme sahip. Mevcut şehir planlaması genellikle yaban hayatını dikkate almadan yapılmakta. Ama doğa dostu şehirler için bazı uygulamalar öneriliyor genelde. Yaban yaşam geçitleri ve koridorlar bunların birincisi. Hayvanların güvenli şekilde hareket edebileceği bağlantılar oluşturmayı sağlıyor bu bize. Bir diğeri doğal alan tampon bölgeleri. Şehirle orman, sulak alan gibi ekosistemler arasında geçiş alanları tanımlamak. Mevcut şehir Planlaması genellikle yaban hayatı dikkate alınmadan yapılıyor. Oysa doğa dostu şehirler için de birçok uygulama geliştirilebiliyor. Yaban yaşam geçitleri ve koridorlar hayvanların güvenli şekilde hareket edebileceği bağlantılar oluşturmaya yarıyor. Bir de doğal alan tampon bölgeleri var. Şehirle orman ve sulak alan gibi ekosistemler arasında geçiş alanlarını tanımlıyor bu. Bir diğer konu da atık yönetimi ve gıda kontrolü tabii ki. Bu tür yaklaşımlar hem hayvanların hem de insanların güvenliğini artırabilir. Kentsel ortamlarda yaban hayvanlarının varlığı kaçınılmaz bir gerçek. Ancak bu birlikte yaşamın sürdürülebilir olması planlı, bilim temelli ve etik temelli yaklaşımlarla mümkün. Peki şehri kiminle paylaşıyoruz dersin? Bu sorunun cevabı artık daha net. Kedilerle, köpeklerle, serçelerle, martılarla, tilkilerle, sansarlarla, bazen bizim gözümüzün önünde, bazen de fark etmediğimiz bir mesafede. Artık şehir dediğimiz yer sadece insanların değil, birçok canlı türünün hayatta kalmak için stratejiler geliştirdiği karmaşık bir sistem. Ve bu sistem biz izin versek de vermesek de birlikte yaşamaya doğru evriliyor. Singapur'da gökdelenler yeşil çatılarla donatılıyor. Berlin'de yaban domuzları için geçitler tasarlanıyor. Amsterdam'da kuş yuvaları bina cephelerine entegre ediliyor. Doğa ile barışmak teknolojiden vazgeçmek değil. Tam aksine teknolojiyi doğa için kullanmak, planlamayı tüm canlıları gözeterek yapmak demek. Peki biz neler yapabiliriz? Her şey büyük projelerle başlamak zorunda değil. Bazen küçük bir değişiklik büyük bir fark yaratabiliyor. Balkonumuza kuşlar için su bırakabiliriz. Arka bahçemizi kimyasal kullanmadan yeşil tutabiliriz. Ya da aydınlatmaları minimumda tutarak geceyi geceye bırakabiliriz. Şehirdeki doğayı gözlemleyerek farkındalık geliştirebiliriz. Ve en önemlisi doğanın şehirde de hakkı olduğunu kabul edebiliriz. Geceleri uykuda olduğumuzu zannederken çatıların arasında bir baykuş ötüyor, çöplerin kenarında bir tilki gezinmeye başlıyor. Parktaki ağacın dibinde bir kirpi kıpırdıyor. Şehir sessiz değil. Şehirde hangi hayvanları gördün yorumlara yazmayı unutma. Sonraki bölümde görüşmek üzere.